Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Ee, bugün bu videoda Mart ayında okuduğum kitaplardan, izlediğim filmlerden ve dizilerden bahsedeceğim. Ee, açıkçası Mart ayında e, on günlük bir yurt dışı seyahatim vardı. O yüzden aslında e, çok verimli geçti diyemem ama e, ona rağmen işte beş tane kitap okudum Mart ayında. E, yedi tane falan film izledim. E, bir tane dizi bitirdim. Bir tane de diziye başladım. Onların hepsinden bahsedeceğim size sırayla. E, bu ay dediğim gibi beş tane kitap okudum. E, seyahatte de okuduğum bir kitap var. Geri kalan kitapları da İstanbul'da okudum. O zaman vakit kaybetmeden okuduğum kitaplara başlayalım. Ee, Annie Ernaux'un e, tüm külliyatını okumaya çalışıyorum ben. E, hatta bununla beraber e, artık okumadığım bir kitabı kaldı. O da Bir Kadın isimli kitabı. E, son okuduğum Annie Ernaux kitabı ise e, Can'dan çıkan, yeni çıkan, e, yeni basılan Genç Adam isimli bu kısacık e, öyküsü, romanı. E, çok çok kısa, hatta e, içine şu şekilde puntoları falan çok kocaman yapmışlar, basmışlar. Annie Ernaux'un fotoğrafı falan var içinde. En arkada Can'ın çağdaş klasiklerinin, daha doğrusu çağdaş kitaplarının listesini falan koymuşlar. Bir şekilde büyük puntolarla onunla bununla biraz hani basıma da uygun olması için biraz sayfa sayısını arttırmaya çalışmışlar. Çünkü çok çok kısa yani. Hani bir oturuşta bir kahve, demlediğiniz bir kahveyle bir kupayla bitebilecek bir kitap. Peki Annie Ernaux burada ne anlatıyor? Ee, Annie Ernaux zaten öz kurmaca e, yazan bir yazar. Kendi hayatını e, kitaplara döken, onları yorumlayarak anlatan bir yazar ve çok e, bana geçen bir yazar. Yani en sevdiğim Fransız çağdaş yazarlardan biri Annie Ernaux. Diğeri de birazdan başka bir kitabını okudum, başka bir yazar, ondan da bahsedeceğim. Burada ne anlatıyor peki Annie Ernaux? Bu sefer de e, Annie Ernaux ellili yaşlarındaki e, zamanını anlatıyor. Burada genç bir adama aşık oluyor. Kendinden yaklaşık otuz yaş küçük bir genç adama ve onların arasında gelişen e, aşkı, duyguları, durumları, yaşadıklarını e, çocuklu bir anne olarak e, kağıda döküyor. Yine çok etkileyici. Yine hafızaya dair, topluma dair, e, kendi hayatına dair birçok şey bulabiliyorsunuz bu kitapta. Ben buna sekiz puan verdim. Dediğim gibi e, gayet güzel bir kitaptı yine. Keşke e, sürekli basılsa e, diğer kitaplarda ve sürekli okusak. E, yakında da Bir Kadın kitabını okuyacağım. Onu da aldım zaten. Bunu bu, bu şekilde kenara koyalım. O zaman Fransız çağdaş yazarlardan diğer sevdiğime geçelim. E, o da Édouard Louis. Ama burada Édouard Louis, Ken Loach'la, e, Birleşik Krallıklı bir yönetmen Ken Loach, onunla birlikte bir söyleşisi bu.
E, Ken Loach aslında yaşlı bir adam. Yani şu an tam yaşını tahmin edemeyeceğim ama e, Édouard Louis bizim yaşlarımızda genç bir jenerasyon, yirmili yaşlarının sonunda biri. Ken Loach ise tahminim yetmiş yaşlarında bir yönetmen. Biri İngiltere'de yaşıyor, biri Fransa'da yaşıyor. İkisinin jenerasyon farkları var ama burada sanat ve siyaset konuşmaları yapıyorlar. Bu çok etkileyici. Birbirinden farklı iki ülkede yaşayan, iki farklı jenerasyondan iki insanın hayata dair, siyasete dair e, çok güzel bir e, eleştiri kitabı. Burada kendi aralarında da kendi metinlerinden, Édouard Louis'nin metinlerinden ya da Ken Loach'ın filmlerinden yola çıkarak belli başlı şeyler konuşuyorlar ama hani kendi eserlerini övmek gibi düşünmeyin bunları ya da onların P R'ını yapmak gibi değil. Oralardan yola çıkarak zaten onların hep e, kazıdığı, kaşıdığı yerler hep böyle e, işte toplumun ayrışması, toplumdaki adaletsizlik e, gibi gibi. Ken Loach'ın filmlerinde de aynı şekilde. Édouard Louis zaten e, benim çok sevdiğim bir yazar dediğim gibi. E, bu Tellek'ten çıkıyor. Tellek zaten Can Yayınları'nın bir e, alt yayın evi diyebiliriz. E, Tellek'in güzel işleri var. Bu da çok güzel bir iş olmuş. Ben buna sekiz puan verdim. O e, iki puanı kırma yerim çok kısa olması. Hani ben böyle e, günlerce okuyabileceğim bir kitap istedim aslında. Onların bir fikir hakkında ortaya attığı tartışma, konuyu tartışmalarını istedim. Burada iki bölümden oluşuyor kitap. E, hem kendi aralarında konuşuyorlar. Bölümün sonunda da ona gelen, onlara gelen soruları cevaplıyorlar. İkinci bölümde de aynı şekilde baştan kendileri bir birinci bölümde sanat, ikinci bölümde siyaset tartışıyorlar ve her iki bölümün de sonunda onlara gelen soruları tartışıp e, o insanlara da cevap veriyorlar. Röportajvari, söyleşivari bir şey. E, kesinlikle ilginiz varsa sanat, siyasete ve dediğim gibi ilginç bir deneyim olmuş. İki farklı jenerasyon, iki farklı ülke ama aslında dünyanın her yerinde aynı şeyin yaşandığını görüyorsunuz. E, bu kadar e, olmaz diyorsunuz ama gerçekten işte siyasi anlamda aşırı sağın yükselişi, işte toplumdaki gelir adaletsizliği, ırkçılık, homofobi her şeyi bulabileceğiniz bir kitap. E, incecik ama anlamı büyük birçok şeyin altında çizdim. Bu şekilde tavsiye ediyorum. E, bu ay okuyup çok sevmediğim bir kitaptan bahsedeceğim. E, o da e, Freud'un Kurt Adam. Ben e, çok uzun zamandır Freud okumaları yapmak istiyordum ve İş Bankası Kültür Yayınları'nın bu Hasan Ali Yücel klasiklerinden Freud basılmaya başladığından beri her çıktığında Freud'un yeni baskısını alıyorum ve oradan devam ediyorum. Daha önce üç kitabını basmışlardı. Sonra da dördüncü olarak bu Kurt Adam bir çocukluk nevrozunu bastılar. E, bu kitap biraz daha bana önceki kitaplara göre daha kopuk geldi. E, tabii bu bir roman ya da bir edebi tür değil sonuçta. Aslında bu bir o dönemine göre Freud'un kaleme aldığı belki de bilim kitabı diyebileceğimiz daha böyle e, nesnel düzeyde görüşlerin paylaşıldı. Ama tabii ki bir yandan da Freud'un kendi çerçevesinden doğrularıyla, yanlışlarıyla ve dönemine göre değerlendirilmesi gereken bir metin. E, bir tık bana sıkıcı geldi. Burada bir e, erkek çocuğunun gördüğü kurt adam, e, babasıyla annesiyle olan ilişkisi, rüyaları, e, o işte nevrozluk durumu falan seneler sonra başka e, yorumlarla, yaşadığı, anlattığı şeylerle ve geçmişe dair hatırladığı şeylerle Freud'un bir araya getirerek bir şeyleri konumlandırmaya çalıştığı bir kitap. E, yani Freud okumalarına devam ediyorum ama dediğim gibi diğer e, kitaplara göre bir tık daha bana kopuk geldi. O yüzden yedi puan verdim. Benim e, bu ay okuduğum bir diğer kitap İş Bankası Kültür Yayınları'nın e, bu Çağdaş serisinden çıkan Bir Ada İcat Etmek isimli bu kitap. E, bu kitabı yorumlarına baktım, insanlar ne düşünmüş diye. Bazen bazı kitaplarda merak ediyorum, bazen de hiç bakmıyorum bile ama bu kitapta e, böyle okurluğuna güvendiğim, e, nitelikli okur olduğunu düşündüğüm insanlardan bu kitabın olumsuz e, yorumlar aldığını gördüm. E, bir tık da şaşırdım. Bu kitapta şöyle bir şey anlatıyor. E, kısaca böyle tematik olarak söylersem e, yasla başa çıkma ya da belki de çıkamamayı anlatıyor. Teması bu. E, bir aile var ve e, ailenin babası e, aileden uzakta e, yaşıyor ve böyle yedi sekiz yaşlarında bir oğulları var. Baba Çin'de bir şantiyede çalışıyor ve bir gün oğlunun öldüğü haberini alıyor ve tası tarağı toplayıp e, ailenin yanına Paris'e gidiyor. Ama e, Fransa'nın bir kasabasında ölmüştü sanırım çocuk anneannesiyle. Çok da spoiler vermeyeyim. E, velhasıl e, adamın bu süreçte e, çocuğuyla birlikte geçiremediği o vakit, e, çocuğun en önemli anlarına şahit olamaması, çok uzakta bir yerde bir mesleğini icra etmeye çalışması, anneyle arasındaki ilişki, kayınvalidesiyle arasındaki ilişki, işte bu kayınçosuyla, baldızıyla arasındaki durum vesaire. E, burada birçok e, şey girift haline verilmiş. E, bu kitabın e, şöyle bir özelliği var. Bu kadar ağır bir konuyu yazar çok sade, çok böyle soft bir şekilde vermiş. Böyle yana yakıla böyle bu kadar ağır bir konuyu, bir yas konusunu ağlayarak, zırlayarak e, okurun okuyacağı düşünülür. Ama öyle değil, tam tersi. Böyle bir tık daha, hatta bir tık Pollyanna bir çerçeveden bakan bir kitap da diyebilirim. E, babası ve oğlu, e, aslında oğlu ölmesine rağmen babası bu yasla başa çıkmak için e, oğlunun öldüğünü kabullenemiyor ve e, onunla alakalı, spoiler vermeden nasıl söyleyeyim, oğluyla e, yaşamaya devam edip onunla onunla birlikte olup onunla birlikte çeşitli e, şeyler yapıp hayata devam edip bir şekilde yasıyla başa çıkmasını anlatıyor. E, dediğim gibi e, Benim e, nitelikli okur olarak düşündüğüm bazı insanların eleştirisi de yasın bu kadar soft verilmesiyle alakalı olmuş. Bu kadar sade bir dil kullanılmasıyla alakalı olmuş ama ben epey beğendim. Ama tabii ki e, bununla alakalı insanların gerçek hayatta yaşadığı durumlar, e, insanların bu konuya bakış açısı, bir de bir ebeveynin gözünden bu kitabı okumak çok daha farklı olabilir. O yüzden e, her kitapta, her sanat dalında ya da hayatta her şeyde olduğu gibi herkesin farklı görüşleri olabilir. E, ben bu kitaba e, sekiz puan verdim. İş Kültür'ün Çağdaş serisinden çıkan bu kitaba. Yolculukta okumaya başladığım ve e, çoğunu yolculukta okuduğum, dönüşte de devam ettiğim aslında Romain Gary'nin ya da diğer e, adıyla, mahlasıyla Emile Ajar'ın Onca Yoksulluk Varken isimli bu kitabı. E, şöyle bir güzelliği oldu benim için her şeyden önce. Ben e, Hollanda, Fransa ve Belçika'ya gittim ve giderken gidiş uçağımda bu kitaba başladım. Ve az bir şey okuyabildim. Yani böyle bir elli altmış sayfa falan okudum giderken. Sonrasında e, o koşuşturmacanın, o seyahatin arasında trende, orada burada okumaya çalıştım. E, sonra bir fark ettim ki e, ben dört gün Paris'te kaldım ve e, dört gün Paris'te kalmak, oranın bulvarlarında, caddelerinde, sokaklarında gezmek, metrolarına binmek, orayı yaşamakla bu kitapta e, işte ne bileyim Bastille Meydanı'na gidiyorlar mesela. Ben de Bastille Meydanı'na gittim. İşte Pigalle metrosundan dışarı çıkıyorlar. Anvers metrosuna biniyorlar falan. O anlamda e, yeni yaşadığım bir yeri, sıcağı sıcağına öğrendiğim bir yeri bu kitapta okumak gözümde bir şeyleri daha iyi canlandırmama sebep oldu. Bu çok denk gelebilecek bir şey değil. O yüzden hoşuma gitti. E, İlk etabı bu, bu kitapla alakalı söyleyebileceğim bir şey. Ben bu kitabı çok uzun zaman önce aldım. Ama bir türlü e, okumadım. Okuma fırsatı bulamadım. E, en sonunda okuma fırsatı buldum. E, bununla alakalı ikinci söyleyeceğim şey de şu. E, şurada üstte bin dokuz yüz yetmiş beş Concord Edebiyat Ödülü diye yazmış. İşte Sel Yayınları kapağı hazırlarken. Bu yazar e, neydi kitabı? Cennetin Kökleri isimli kitabıyla bu ödülü aslında alıyor. Sonrasında yazar yazarlığına devam ettiği süreçte halk tarafından ya da eleştirmenler tarafından yazarlığının artık işe yaramadığı, çok hoş olmadığı, edebi anlamda çok bir şeyler başaramadığı hakkında eleştiriler alıyor ve bu durumu açıkçası içerliyor yazar. Sonrasında bu kitabı yazıyor ve kendi ismi Romain Gary, şurada da yazmışlar şöyle daha silik bir versiyonda. Bunun yerine başlıkta da olduğu gibi Emile Ajar isimli mahlasıyla bu yarışmaya katılıyor ve e, yine bu ödülü alıyor ve aslında insanların eleştirilerinin ne kadar haksız olduğunu insanlara ispatlıyor.
Kitabın konusuna gelirsek, burada e, Yahudi soykırımından, toplama kamplarından kaçmış Madame Rosa isimli bir kadın var. Yaşlı bir kadın ve bu yaşlı kadın e, fahişelerin çocuklarına bakarak e, para kazanıyor. E, böyle çok izbe e, bir mahallede, izbe bir e, evde geçiyor ve bir çocuğun gözünden, Momo'nun gözünden o Yahudi kadınla aralarındaki ilişki izliyorsunuz. Momo da Muhammed aslında ve Müslüman bir çocuk. Müslümanlık, Yahudilik, Hristiyanlık, Paris'in arka sokaklarında geçen bir hikaye. Bir aile arayışı, hayata tutunma çabası, bir çocuğun gözünden böyle çok incelikli olarak nakış gibi dokunmuş yazar tarafından. Ben bu kitabı çok beğendim ve dokuz puan verdim. Çok daha fazla şey söylemek istemiyorum bu kitap hakkında. Eğer okumadıysanız mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi ise Mart ayında izlediğim yedi tane filmi anlatacağım sizlere. Notlarımı açtım hatırlamak için. Benim Mart ayında ilk izlediğim film çok sevdiğim bir yönetmenin Sofia Coppola'nın bu yılki, yani daha doğrusu iki bin yirmi üç yılındaki filmi Priscilla. Priscilla aslında Elvis Presley'nin hayatına odaklanan bir film. E, ama mesela ben bu filmi izlemeden önce çok fazla P R yapılmıştı. Bu filmin e, dağıtıcılarından biri mubi ve mubi çok fazla reklamını yapmıştı. Zaten geçen seneden beri çok konuşulan bir film, izleyenler tarafından, festivallerde falan izleyenler tarafından. Ben bu filmi çok bayılmadım. Bana çok böyle teğet geçip anlatmış gibi geldi. Çok su üstü kaldı. Derinlemesine inmedi. Belli başlı yerlerde daha fazla müzik, belli başlı yerlerde daha iyi tanımak isterdim Presley'nin. Biraz Presley'nin eşinin üzerinden, bir kadının gözünün üzerinden ve aralarındaki ilişkinin gelişiminden ilerleyişine, o sürece biraz odaklanmış ama belki de amacı buydu yönetmenin. Hani orası başka bir şey anlatmak istedi ama benim beklentim o anlamda çok karşılamadı. O yüzden ben bu filme altı puan verdim. Dediğim gibi Mubi'den izledim. Diğer izlediğim film yine Mubi'den. iki bin on dört yapımı İspanya filmi on bin Kilometre isimli film. Ee, Carlos Marquez Marquet e, yönetmenliğinde çekilmiş. E, öylesine bir akşam açıp random bir şekilde izledim bu filmi. Birbirini seven, birbiriyle çok iyi anlaşan bir çift var ve kadın olan karakterimiz bir iş teklifi alıp dünyanın bir ucuna gidiyor ve erkek karakterimiz İspanya'da kalıyor. Ee, uzaktan bir şekilde ilişkilerini yürütmeye çalışıyorlar ve bunda kimi zaman başarılı oluyorlar, kimi zaman olamıyorlar. Birlikte e, Skype, Zoom vesaire, yani online bir platformdan e, birbirlerini e, konuşarak işte şunu yaptım, bunu yaptım gibi baştan günlük, sonradan böyle haftada birkaç gün falan derken gittikçe seyrekleşen bir ilişki durumu. Tabii ikisinin artık bambaşka hayatları oluyor, birbirlerinden kopuyorlar ama bir noktada kopamıyorlar falan filan.
Bunların arasındaki kısaca uzaktan bir ilişki yürütmek nasıl oluyor bunu izliyoruz on bin kilometre isimli filmde. Ben bu filme beş puan verdim. Tavsiye etmiyorum. Benim bu ay izlediğim diğer bir film ise Netflix Türkiye yapımı Romantik Hırsız isimli film. Başrollerinde Birkan Sokullu'yla Esra Bilgiç oynuyor. İki oyuncuyu da çok severim. E, filme de altı puan verdim. Aslında daha düşük vermeyi düşündüm ama hem izlerken böyle keyif aldım hem de e, böyle Prag'da falan geçmesi, Prag çok sevdiğim bir şehir olduğu için ilgimi çekti ve o yüzden e, verdim. Ama e, çok böyle o, o türde yapılan böyle kaçma kovalama, James Bond vari ya da e, Mission Impossible tarzı filmlerin böyle bir tık e, uyarlaması gibi diyeyim e, bir film olmuş. E, başrolümüzdeki Birkan Sokullu bir hırsız, sanat hırsızı, çok ünlü ressamların tablolarını çalıyor ve Esra Bilgiç de zamanında e, Birkan Sokullu'nun eski sevgilisi falan filan, aralarına zaman açılıyor. Zamanla birbirlerinden ayrılıyorlar, birbirlerinin haberleri yok. Esra Bilgiç de Interpol'de e, bir dedektif oluyor ve günün birinde böyle bir hırsızı yakalamaya çalışırken onun Birkan Sokullu olduğunu öğreniyor. Tekrardan kendini ona aşık edip onu yakalamaya çalışıyor. Çok klasik bir senaryosu var ama güzel, hani Prag'a gidilmesi, işte baştan Budapeşte vardı sanırım falan filan. Böyle İstanbullu, Prag'lı falan iki ayaklı biraz maliyetli bir şey yapmışlar. Fena değil, o yüzden altı puan verdim. Diğer filmse e, Almanya sinemasından Oda Hizmetçisi Line diye çevrilen film. Yönetmenliğini Ingo Hepp yapmış. Mubi'den izledim. E, iki bin on dört yapımı bir film. E, Line isimli bir karakterimiz var. E, diğer Almanya yapımı filmlerin çoğundan görmeye alışık olduğumuz bir kadın ama şu an aklıma gelmedi isim. O yüzden söyleyemeyeceğim. E, çok sevdiğim bir oyuncu Alman oyunculardan. E, onun başrolünde olduğu tek başrol diyebiliriz hatta. Oda hizmetçisi bir otelde oda hizmetçiliği yapıyor. E, ve günün birinde insanların eşyalarını karıştırdığını öğreniyoruz biz e, Line'ın. İnsanların cüzdanlarını, çantalarını, kıyafetlerini karıştırıyor falan. Ve en sonunda günün birinde bir otel odasını temizlerken e, yatağın altına saklanıyor ve o odada misafir olan e, otel müşterisinin seslerini dinliyor falan filan ve bir süre sonra bunu bir e, nasıl diyeyim histerik bir duruma dönüştürüyor ve bu artık bir alışkanlığa dönüyor. İnsanların odalarına saklayıp insanların hayatlarını gözlemliyor ve e, bu onda bir dediğim gibi bir alışkanlığa dönüyor. Onun hayatını izliyoruz. Sonra bir odada bir adamın fahişeyle görüştüğüne şahit oluyor ve o fahişenin kartını, e, fahişe odadan çıktıktan sonra, adam da duşa girdikten sonra kartını alıyor ve fahişeyle iletişime giriyor. Devamını anlatmıyorum. Bu filme altı puan verdim.
Sonra çok uzun zamandır beklettiğim Juliette Binoche'un erken dönem filmlerinden Köprü Üstü Aşkları isimli film. Bu film bana çok önerildi. Ben de zaten çok uzun zamandır izlemek istiyordum ama bir türlü nasip olmamıştı. Ee, en sonunda izledim. Ee, bin dokuz yüz doksan bir yapımı ve bu filmle alakalı birçok şey okudum. İşte Paris'te bir Pont Neuf köp-, Neuf köprüsünde geçiyor ve e, set o kadar iyi kurulmuş ki bir platoda çekilmiş yanlış anlamadıysam ve gerçekten Paris'te çekilmiş gibi gözüküyor. Çok çok başarılı bir e, o anlamda sanat yönetmenliği ve görüntü yönetmenliği var. Ve belli başlı işte özel güne falan denk geliyor. İşte izlemeyenler için çok spoiler vermeyeyim. E, Juliette Binoche'u zaten hani sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Hani Fransa'nın en iyi oyuncularından, hatta dünyaya mal olmuş en iyi oyunculardan biri. Her role girebilen, her karakteri çıkarabilen bir kadın. Aslında erken dönem bir filmi olmasına rağmen ileride ne kadar iyi şeyler yaşa- yapacağını, nasıl filmler çekeceğini buradan bir göz kırpmış. Ben bu filme e, yedi puan verdim. Belli başlı yerlerden puan kırdım. E, işte filmin böyle bazı yerlerinde sıkıldım. Ben bir de böyle bir film ya da dizi izlerken e, o filmi beğenip beğenmememi şuradan da ölçümlemeye çalışıyorum. Ben bu filmi izlerken pür dikkat mi izliyorum yoksa telefonuma bakıyorum ya da e, televizyonda film oynarken gidip çayımı kahvemi alıp geliyor muyum? Başka şeylerle uğraşıyor muyum? Instagram'da, Twitter'da takılıyor muyum gibi e, bir yerden de bir ölçümleme yapıyorum. Burada biraz bazı noktalarda sıkıldım. E, tabii olabilir yani e, Juliette Binoche en sevdiğim oyuncu diye bu filme de dokuz on puan verecek değilim. O yüzden yedi puan verdim. Diğer izlediğim film Romanya, Fransa ve Almanya ortak yapımı La Gomera Islıkçılar isimli film. Romanya'nın bu siyasi konjektürüne aslında bir atıf. Oradaki bu kara para aklama olayları bilmiyor musunuz? Biliyor musunuz bilmiyorum. Ee, orada işte Romanya'nın yaşadığı bu e, sosyoekonomik süreç, işte oradaki bu hmm, dediğim gibi kara para aklama davaları ve hukuksuzluklar falan genelde Romanya sinemasında işlenen klasik konular. Burada da o konu işlenmiş. Burada e, bir mafyamız var. Yine kara para aklama olayları falan var ve kendi aralarında ıslık şeklinde bir dil geliştirip e, bir şekilde bazı şeyleri sır olarak kalmasını sağlamak istiyorlar falan. Öyle bir film. Ben bu filme çok bayılmadım. O yüzden altı puan verdim. Diğer izlediğim film e, Golding'in Sineklerin Tanrısı isimli romanından uyarlanan, aynı isimle uyarlanan Sineklerin Tanrısı yani Lord of Flies isimli doksan yapımı A B D filmi. Mubi'ye gelmişti. E, ben açıkçası Sineklerin Tanrısı'nı hala okumadım. Çok ilginç, evet. Ama bir türlü okumadım. Hatta bende yok. Yani kitaplığımda yok. E, Okumadan da böyle bir şeyin kitabını, şey filmini izlemek çok benlik değil. Hani genelde kitabını okuyup ona göre belki filmini izliyorum ki filmler her zaman bir tık daha geride oluyor yüzde doksan dokuz oranında. Burada ama izlemek istedim. Çünkü bir türlü okuyamadım bu kitabı, alamadım vesaire. Bir, olmadı yani, denk gelmedi. Filmini izleyeyim dedim. Ve filmini çok beğendim. sekiz puan verdim. Ee, kitabını nasıl bulurum bilmiyorum. Golding zaten hani çok başarılı bir yazar. Nobel'li bir yazar. Muhtemelen filmine sekiz puan verdiysem kitabını okuduktan sonra belki filmi düşürebilirim. Ee, puanını bilmiyorum. Şöyle yani aslında e, insanlığa dair çok özet bir film. Yani çok hap tarzında bir film. Bir çocuk grubunun, bir çocuğun ya da diyeyim, insanlığın özetini vermesi, bir, bir belli başlı sorunlar yaşayıp işte bir adaya düşmeleri, adada bir yaşam mücadelesi vermesi, insanlığın veya dünyanın ilk zamanlarından bugüne kadar aslında tamamen e, bir filmle, bir buçuk saatlik bir filmle insanlığın özetini veriyorlar. Hani insanlığın bütün duygularını, mutluluğu, hüznü, umudu, sevinci, intikamı, hırsı ve insanın aslında belli başlı şartlarda nasıl iyi olabileceğini, belli başlı şartlarda nasıl kötü olabileceğini, hatta birini öldürecek kadar, e, cezalandırabilecek kadar e, hain olabileceğini vesaire gösteren bir film. Yani çok çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Kiminiz okumuşsunuzdur, kiminiz de filmini izlemişsinizdir zaten. Ben sadece şey demek istiyorum bu filmle alakalı. Ee, insanlığa dair gerçekten e, özet bir film. Duygulara dair. İzlediğim filmler de bu şekildeydi. İzlediğim dizi ise Amazon Prime'daki e, Türk yapımı Düğüm isimli e, dizi. Başrollerinde Bergüzar Korel oynuyor, e, Caner Cindoruk oynuyor ve Serkan Altunorak oynuyor. Düğüm'de peki ne anlatılıyor? Bu da çok aslında yurt dışında örneklerini gördüğümüz bir konu. Bir de Türk versiyonunu yapalım demişler sanırım. Ben diziye beş puan verdim. Dizinin işlenişi ve belli başlı sırları saklarken bizde şey sıkıntısı var, ben onu fark ediyorum. Ee, seyircinin aklıyla oynama gibi bir sıkıntı. Ee, çok güzel bir şey yapabilecekken bazı şeyleri önemsemeyip, yani ben şey olduğunu zannetmiyorum, hani senar, senaristin böyle e, mantıksız düşündüğünü zannetmiyorum. Kim bilir ne kadar çaba harcanıyor bir senaryo yazarken ama bazı şeylerde de aman böyle oluversin ya, nasıl olsa seyirci fark etmez gibi bir yerden yaklaşıldığını düşünüyorum. Hani Burayı da nasıl kursak ya diye düşünürken hani çok gizemli, çok mistik, böyle wow seyirciye hemen bir sonraki bölümü açtıracak bir senaryo yazarken o bölüm sonunu çok böyle gizemli yapıp bir sonraki bölümü açtırıp ya da hikayenin sonuna bağlandığında belli başlı e, ne alaka işte birinci bölümde böyle böyle olmuştu. E, burada böyle bir mantık ama o oraya gelmişti, bu buraya gitmişti, o onu bunu biliyordu zaten ya da onu duymamıştı falan. Böyle şey gibi hani belli başlı yere kadar sizi çok iyi getiriyor ama sonradan mantık hataları olduğu zaman e, bilmiyorum yani dikkatli bir seyirci olmakla mı alakalı yoksa gerçekten dediğim gibi senaristler mi önemsemiyor falan filan. Oraları geçip böyle bir eleştiri yapıp beş puan veriyorum. Kısaca da konusunu anlatayım. Bergüzar Korel yıllardır, on beş yirmi yıldır sabah programı yapan ve katilleri çözen biri. Müge Anlı tarzında bir program yapıyor ve televizyonun en başarılı, en güvenilir isimlerinden biri. Bir eşi ve bir oğlu var ama eşiyle çok büyük problemleri var. Eş olma anlamında, karı koca olma anlamında. Birbirlerini sadece hani ev arkadaşı gibi zam-, ortak zamanlarda evde görüyorlar. Bir de bir oğulları var. Adam akademisyen, oğulları da üniversite öğrencisi. Ve bir gün bir kızın cinayeti oluyor ve Bergüzar Korel her sabah olduğu gibi programına çıkıp bu cinayeti çözmeye çalışıyor. Ve cinayetin e, katil şüphelilerinden biri Bergüzar Korel'in oğlu. E, kimi zaman kocası, kimi zaman oğlunun diğer arkadaşları, kimi zaman başka, kimi zaman başka falan filan. Sonunda e, bir isim çıkıyor, katil öğreniliyor ve dizi bitiyor. Dediğim gibi aslında güzel olabilecekken belli başlı mantık hataları ve bazı durumlar yüzünden e, şey olmuş bir dizi. Ama belli başlı konular artık işlenmemeli de gibi de geliyor bana. Bilmiyorum, hep aynı şeyleri ısıtıp ısıtıp önümüze konuyor gibi de geliyor. Biraz artık daha farklı, daha surata çarpan, daha gerçek, biraz böyle Türkiye gerçeğinin yansıtıldığı şeyler, gerçek hikayeler izlemek istiyoruz sanırım. Her neyse, benim Mart ayında okuduğum, izlediğim şeyler bu şekildeydi. Siz Mart ayında hangi kitapları okudunuz, hangi filmleri, dizileri izlediniz? Önerileriniz, yorumlarınız, her şeyi aşağıda yorumlarda bekliyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.